Evet, orta beyin. Şimdi bir kez daha bakalım. Ön beyinde ara beyin, şey, e, uç beyin ve ara beyin diye iki kısmı inceledik. Ara beyinde talamus ve hipotalamusu inceledik. Çünkü o merkezler bulunuyordu. Şimdi buradan böyle geliyoruz orta beyin şu kısma. Şuradan şöyle geliyoruz. Orta beyin dediğimiz şu kısma. Evet, burada çok fazla merkez yok demiştik. Pons'un Varol Köprüsü üzerinde beyincik ve ara beyin arasında kalan e, bölgedir. Evet, ara beyinle pons, beyincik, düşünün bakın şu hattı. Omurilik soğanı, şey, pons beyinciği şu. E, ara beyin burası. İkisinin arasında kalan bu bölge işte. E, miyelinli sinir hücrelerinden oluşur. Görme ve işitme reflekslerinin merkezleri buradadır. Evet, görme işitme refleksi nedir arkadaşlar? Göz bebeğin büyüklüğü. Mesela ışıkta ve karanlıkta büyüyüp küçülüyor ya. E, veya uzağa yakına baktığımızda işte bu e, büyüyüp küçülme işini yapan merkez buradaymış. E, köpek sesi duyunca hemen kulaklarını dikmesi veya arabanın kornasını duyduğun zaman hemen kafanı o tarafa doğru çevirme refleksi. Bunlar da ses refleksi olarak düşünün. Kas tonusunu düzenleyen merkezler burada. Evet, orta beyin arkadaşlar, kas tonusu dediğimiz şey kaslarımız e, her an kasılmaya hazır bir şekilde çok az bir düzeyde e, kasılık vaziyettedir. Bu hızlı tepki verebilmeyi sağlar. E, kas tonusu dediğimiz olay odur. Tamamen böyle gevşemiş halde değildir. E, hani bunu şeye benzetebiliriz. Koşucu e, hani diyelim yüz metre koşusu koşacaklar. E, orada pistte hepsi hani o yarış başlamadan önce bir pozisyon alıyorlar. Sonra silahla ateşledikleri anda hepsi aynı anda başlıyor. İşte o hazır koşu, koşuşa hazır bekledikleri an gibi düşünün kas tonusunu. Her an harekete, eyleme geçebilecek durumda hazır bekliyor kasılmak için. Ona kas, o duruma kas tonusu denir. Evet, arka beyin, beyincik ve omurilik soğanından oluşur demiştik. Beyinciği görelim. Beyindeki gibi dışta boz, içte ak madde bulunur. Evet, bakın beyincik sanki bey, ayrı bir beyin gibidir. Yine bakın ona benzer. Ağaca benzediği için e, hayat ağacı denir. Evet. E, beyindeki gibi sert zar, örümcek ince zarla örtülü. Evet, beyinde söylediğimiz her şey beyincik için de geçerli. E, görünümünden dolayı evet hayat ağacı denmiş. Omurilik soğanın üzerinde bulunur ve e, önde Varol Köprüsü, Pons dediğimiz şey, Varol Köprüsü, Pons, iki ismini de duyabilirsiniz. Omurilik ile orta beyin arasında kalan lif köprüsüdür. E, yer alır. Bu pons'un ne olduğunu açıklamış parantez içinde. Yani omurilik soğanın üzerinde bulunuyor beyincik. Evet, omurilik soğanı şurası, onun üzerinde denk geliyor. Ee, ve önde de önünde de varol köprüsü, pons dediğimiz yapı var. Evet, beyincikler şunlar, görüyorsunuz. Pons, omurilik soğanı ve orta beyin birlikte beyin sapı olarak adlandırılır. Evet, bunu daha önceki görsellerde göstermiştik. Orta beyin, pons ve omurilik soğanı, şu beyin sapı olarak isimlendiriliyor. Balık, kurbağa ve sürüngenlerde küçük ve belirsiz olup özelleşmemiştir. Evet, hareket yeteneği daha çok olan canlılarda beyincik gelişmiştir. Çünkü görevinden dolayı söyleyeceğiz şimdi. Hareket ve denge merkezidir. Büyüklüğü canlının hareketliliğiyle doğru orantılıdır. Beynin, beynin bu kısmı çıkarılan bir köpek yürüyemez. Güvercin havaya atılırsa uçamaz. Tabii ki öl, ölmeyebilir. Ölümle ilgili sadece dengesini sağlar. Ha, şeyde no, normal şartlarda e, ölür tabii ki. Doğada kolay av olur da. Yani şey demek istiyorum. Beyinci aldığın gibi ölmez. Ama mesela omurilik soğanını hasar ver, hemen ölürsün. Şimdi vücudun dengesini kulaktaki yarım daire kanallarıyla birlikte sağlar. Evet, denge merkezidir dedik ya hareket. İşte dengeyi, vücudun konumunu nasıl algılar? Ee, bizde e, dengeyle ilgili sinyalleri oluşturan tulumcuk, kesecik dediğimiz, yarım daire kanalları dediğimiz kulakta bir kısım var. İşte oradan gelen verilere, bilgilere, sinyallere göre e, ilgili e, kasları e, ya da ilgili organları harekete geçirerek dengesini o şekilde sağlar. Pons'un görevi beyinciğin bir yarım küresinden diğerine impulsu. Evet, Pons da bir tür beyinciğin köprüsü gibi düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, az önce yarım daire kanallarının dengeye beyincikte nasıl etki ettiğini söylemiştim. İşte onu getireyim dedim. Bir bakalım, inceleyelim. Yani bu beyinciğe vücudun konumu ile ilgili bilgiler nereden geliyor? Evet, iç kulakta bulunan, bakın bu salyangoz, bu işitmeyi sağlayan yapı. Yani işitme sinirleri buradan çıkıp gider. Denge sinirleri de bakın buradan Yarım daire kanallarına, tulumcuk, kesecik dediğimiz yapılardan sinirler çıkar. Buradan aldıkları bilgilere göre e, beyinciye, bilgiler beyinciye gider. Buna göre e, vücudun konumu e, bilinir ve ona göre gerekli önlemler alınır. Mesela tulumcuk, kesecik, içinde bulunan otolit taşlarla e, vücut avuda mı kalkmış, yan mı yatıyor? Onları e, mesela şurada ampule dediğimiz şu yapılar bak burada büyütülmüş. Bu kafamıza döndüğümüz zaman mesela bunun içindeki sıvı da dönüyor. Durduğumuzda bu sıvı dönmeye devam ediyor. İşte o sıvının dönmesinde bu ampulle denen yapıları e, sağa sola bir tarafa doğru eğiyor, büküyor. Buradaki gördüğünüz e, algılayıcılar, reseptörler de bu bilgiyi e, beyne iletiyor. Bu hani dönüyorsunuz, döndükten sonra duruyorsunuz ya, bu sıvı dönmeye devam ettiği için hala siz dönüyorsunuz gibi algılıyorsunuz. Etrafınızın, başınızın dönmesinin sebebi mesela bu. Neyse, duyu organlarında bir kez daha bunu karşınıza çıkaracağız. Ben şimdi göstereyim nasıldır, nedir diye e, merak edersiniz dedim. Arka beyin de omurilik soğanı. Beyinci işledik. Şimdi omurilik soğanına geldik. Omurilik soğanı bu kısım omuriliğin kafatası içerisinde devamı gibidir. Evet, bunu söylemiştim önceki şeylerde. Bu yüzden dışta ak madde, içte boz madde bulunur. He. Şimdi omuriliğin, bak şimdi omurilik soğanı omuriliğin devamı gibidir dediği şurası. Şurası omurilik soğanıdır. Bak bundan sonra omurilik başlar. Bak omurga var burada. E devamı gibi dedi ve dışta ak, içte boz dedi. E bu beyinde bu tersti değil mi? Evet. Beyinden e, çıkıp vücut kısımlarına giden bazı sinirler burada çaprazlamasına geçer. Böylece beynin sağ tarafı vücudun sol tarafını, beynin sol tarafı vücudun sağ tarafını kontrol eder. He, bakın burada çapraz olayı var. Omurilik soğan deyince çaprazlama gelsin aklınıza. Beynin diyelim burası solumuz. Soldan geliyor diyelim sağ elimizde yazı yazıyoruz. O bilgi nereden geliyor yazı yazma emri? Burada çapraz yapıyor ve buradan çıkıyor sağ tarafa gidiyor. Aynı taraf sağ taraftaki de burada çapraz yapıp sol tarafa gidiyor. Tamam, bunu da öğrendik. İsteğimiz dışında çalışan olayları yöneten merkezler burada bulunur. Evet, işte geldik hayati önemine. Ense köküne vurulunca bir, yani sert bir darbe aldığında Öldürebilmenin sebeplerinden biri budur bir insanı ya da bayılmasını sağlamak. Hani filmlerde görürsünüz. Ensesine böyle bir darbe indirir, o bayılır hemen. Veya ölebilir de e, darbenin şiddetine göre. Çünkü bu tam ense kökümüzün olduğu yere denk gelir ve solunum, dolaşım, boşaltım, metabolizma, karaciğer şeker ayrılması. Bakın solunum, dolaşım, boşaltım. Solunum nefesinizi keser. Yani e, solunumunuzun, dolaşımınızın durduğunu düşünseniz oraya sinyal gitmediğini. Gerçi dolaşım kalp kendi e, atmaya devam eder de solunumunuzun durduğunu düşünsenize. O yüzden e, hayati bir e, yapıdır diyebiliriz. Bir de refleksler var. E, hani şeyde ara beyinde neydi? Talamusta mıydı? E, bazı refleksler ağlama, gülme falan demiştik, hatırlıyor musunuz? İşte yutma, çiğneme, öksürme, hapşırma, kusma, kan damarlarının büzülüp genişlemesi gibi refleksleri de kontrol ediyor. Bu nasıl aklınıza? Şimdi kan damarlarını ezberleyeceğiniz de e, şunlar kolay. Ne kadar iğrenç e, olarak nitelendirdiğimiz refleks varsa omurilik soğanda. Onu da ben şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Omurilik soğanı, soğan ya, soğan pis kokar. O zaman iğrenç olan reflekslerim neyse bu yönetir diye e, düşünebilirsiniz. Yutma, çiğneme tabii iğrenç değil ama ağzını açıp gösterdiğin zaman onlar da birer <laughs> iğrençleşiyor. Öksürme, hapşırma, tıksırma, kusma. Evet.